İş'te Kadınlar 3. Zirvesi Geleceğe Yön Veriyor zirvesi kapsamında hayat bulan Geçmişten Geleceğe Su, Kıbrıs Lapta Hesap İşi defilesi büyük beğeni topladı. Defilede yaklaşık 70 yıldır lapta işini yaşatmak ve geleceğe aktarmak için emek veren Sıdıka Russo ve kızı Ayper Çalıkan'ın el emeği yüzyıllık bir miras olan lapta hesap işleri, küratör Özlem Özbekoğlu organizasyonunda moda tasarımcısı Fahriye Behçet'in tasarımıyla modernize edilerek günümüze taşındı. Defile küratörü Özlem Özbekoğlu, Kıbrıs el sanatlarının en önemli değerlerinden olan lapta hesap işini yaşatmak için çaba içinde olduklarını belirterek, defileyle amaçlarının bu değeri yıllardır yaşatarak geleceğe aktarmak için emek veren Sıdıka Russo'yu onore etmek ve bu klasik el sanatının güncel yaşamda kullanılabileceğini göstermek olduğunu vurguladı.
Sıdıka Russo, Lapta'da Sıdıka Russo teyzemiz 82 artı yaşında olduğunu iddia ediyor. Tam yaşını öğrenemedik henüz. Bizim kooperatifimizin en yaşlı ve en kıymetli üyelerinden birisi. Bizim biliyorsunuz ki Girişimci Kadınlar Kalkınma Kooperatifimiz var ve birçok kadına orada emeklerinin değer bulması için yardımcı oluyoruz. Bunları Sıdıka teyzeyi onure etmek isterim. Belki bir defile yaparım. Ha bunu birileri mi giyecek? Yok, bunları giymeyecek. Farklı bir şey düşüneceğim dedim. Tabii ben lapta işini tescilleme sürecinde de hep ben çalıştım. Sevgili Zinet de bana eşlik etti, Mine Tokay. İşte bu tescille ilgili çok uğraştık. En son şirketler mukayyetlere teslim ettik. Tescil aşamasındayız. Tabii ki tescili Lapta Belediyesi ve Lapta Kültür Sanat Derneği ile birlikte yapılacak. Çünkü bunun denetimi onlar tarafından yapılması gerekir. Biz elçiyiz. Sonrasında Fahriye de benim karşı komşum ofiste. Aklıma geldi geçerken böyle ofise girdim. Fahriye'yi aradım. Fahriye bir gel dedim. Bana dedim ceket dikebilir misin? Dikerim abla dedi. Ne kadar zamanımız var? Böyle dedim bir 30 tane olsa, bir de zirveyi biliyorum, bir ay var zirveye. Zirveye kadar 30 tane olsa yeter dedim. Nasıl dikeceğim dedi. Dedim bilmem, gerekirse diktirttirelim birisine, sen modelle. Kes, biç, ne istersen yap dedim ama hazır alalım, bizim bir ay zamanımız var. Öyle dersen öyle dedi. Sonuçta dedi biz dedi bir amaç için yola çıktık. Bu lapta işini mi duyurmak isten, Sıdıka ablaya mı destek olmak isten, seve seve ablacığım dedi. O da bizim Genç İki Kat üyelerimizden biri.
Ve biz bu yola böyle çıktık aslında. Sonrasında tabii ben çok okudum. Hikayeleri çok iyi biliyorum. Buradaki su aslında lapta işinin kenarlarında bulunan, ben aslında burada Genç GİKAD üyelerine teşekkür edeyim. Araya girip onlar 9 tane gönüllü kızımız bu defilede yürüdüler.
Özbekoğlu, Lapta'nın tescilli el sanatı olan hesap işiyle Lapta'da turizme katkı sağlanabileceğini vurguladı.
Ceketlerimiz siyah. Siyahı neden istedik? Su isminden geldi. Aslında ceketin kenarında su denilen bir kontür var. Ve bu kontürden esinlendik. Ve kızlarımız da su gibi. Yani GİKAD zaten su gibi. O kadar anlamlı geldi ki bu su.
Defilede podyuma çıkan genç GİKAD üyeleri de bu projede yer almaktan büyük onur ve mutluluk duyduklarını belirtti.
Çok keyifli bir deneyimdi. Kadınları, Sıdıka Hanım'ı vesaire desteklemek de çok güzel. Güzeldi.
Daha önceden haberdar mıydınız mesela işte lapta işi gibi bir değerimiz olduğundan mesela belki sizler hani GİKAD içinde bulunmanızdan dolayı haberdarsınız ama hani yaşıtlarınız biliyor mu, farkında mı bu değeri?
Çoğu yaşıtlarımız farkında değil. Bunun farkındalığını arttırmak için böyle bir şeye katıldık gönüllü olarak zaten hep birlikte.
Moda tasarımcısı Fahriye Behçet ise böyle anlamlı bir organizasyona katkı koymaktan mutluluk duyduğunu vurgulayarak geçmişten gelen bu önemli Kıbrıs el sanatını geleceğe taşımak istediklerini kaydetti.
Biliyorsunuz Sıdıka teyzemiz 80 küsur yaşında hala işlemeye devam ediyor lapta işlerini. Ayrıca 4 nesildir işliyorlar. Torunu da hala yapmaya devam ediyor. GİKAKOP üyemiz kadınlar hala işliyor bu işi. Dolayısıyla biz bunun geleneksel bir iş olarak daha ön planda olmasını, güncel hayatımızda da hala bugün kullanabileceğimiz bir değerde ve güzellikte olduğunu genç nesile, iş dünyasına göstermek istedik aslında. Tabii ki seve seve ben projenin devamını getirmeye hazırım. Neden olmasın? Amaç zaten bu işin daha da tanınması, yayılması, talep görmesi, kullanılması, değerinin bilinmesi. Neden olmasın? Keyifle hazırlarım.